Süleyman abicim merhabalar. Bak bugün görüştük seninle. Bana resimlerini de attın. Sana gelecek ürünün şu an kutusunu açıyorum. Sana bu ürünü göndereceğim. Resmini attığın, bak sana gelen ürünü de aynı bu şekilde kutusundan çıkartıp böyle jelatinleri, kutusu tamamıyla koruması poşetli bir şekilde üzerinde belgeleri. Bu ürün dışı sert plastik pik dökümden dökülmüş. Pik plastik dediğimiz sert plastikten dökülmüş. Buralarında toz önleyici filtrelerimiz. Şalter kısmını gördüğünüz gibi kauçuk kaplı. Kablomuz gayet korunaklı, kömürlü bir motor. 3 beygir, yaklaşık 18.000 devir aralığında makinamızın içerisinden kullanım belgesi ve omuz askısı çıkıyor.